Arkadaşlar, Türkiye'de din işlerini resmi kanalla yürüten, camilerden, vaazlardan, Kur'an kurslarından sorumlu olan, Müslümanların dini yaşantısını alakadar eden konularda söz sahibi bir kurum var. Diyanet İşleri Başkanlığı. Günümüzde Diyanet belki de tarihinde hiç olmadığı kadar ehli sünnet anlayışa sahip. Yani genel olarak öyle. Evet, içinde yanlış düşünceli insanlar mutlaka var. Ama genel itibariyle itikatta İmam Maturidi'yi, amelde Hanefi mezhebini benimsemiş durumda. Tabii ki fetva işlerinde mezhebine göre Şafii, Maliki hangisine tabi ise ona göre fetva da veriliyor. Bu ayrı konu. Yani inançta ve amelde Diyanet şu anda belli bir ölçüye sahip. Ve mesela mahallenizde bir imam, bir vaiz ehli sünnet dışı beyanlarda bulunuyorsa, mezhepsizliği teşvik ediyor, Şia propagandası yapıyor veya Türkiye'de yaşayan topluluklara saldırıyorsa onu şikayet ettiğiniz zaman gerçekten de ilgileniyorlar. Müftülük çağırıyor, ikaz ediyor veya soruşturma başlatıyor. Peki bunu bir müftü yaparsa ne olur? Kimi kime şikayet edeceğiz? Alın size bir örnek. Çankırı Kızılırmak müftüsü Hacı Turan Demircioğlu. Hadis karşıtlığı var, mealcilik var, mezhepsizlik var, cemaatlere, tarikatlara saldırı var. Bu nasıl oluyor da müftü olarak kalabiliyor? Kemalistler adamın dilinden emin ama cemaatler değil. Bir de cemaat ismi vererek saldırıyor. Şimdi bakın, Diyanet'in özellikle 15 Temmuz'dan sonra devletin de teşviğiyle şöyle bir politikası oldu. Hiçbir görevli bir cemaatin içinde olamaz, olsa da propagandasını yapamaz. Yani camisini, binasını bir cemaatin yeri haline getiremez. Devlet açısından bakınca makul bir yaklaşım. Ama bu demek değil ki bu cemaatlere saldırın, karalayın, insanları uzaklaştırın. Diyanet memuruysan cemaat propagandası yapamadığın gibi cemaatlere de saldıramazsın. Bölücülük yapamazsın. Kimse sana bu yetkiyi, ayrıcalığı vermiyor. Çünkü bu cemaatler de senin memur olduğun ilçenin Müslüman halkı. Sen bir memursun, sen gidersin, halk, cemaatler yine orada kalır. Ve bu cemaatler insanları camide namaza teşvik ediyor. Kendi derneği varsa bile gidip namazı camide kılıyor. Sen de kalkıyorsun bir de isim vererek saldırıyorsun. Bakın mesela Ahmet Şimşirgil, Hasan Onat adındaki mezhepsizi eleştirmişti. Hasan Onat ki bu yaşanılan İslam'ı, yani Diyanet'in de üzerinde olduğu dini uydurulmuş din olarak kabul eden birisi. Bu müftü Hasan Onat'ı savunmak adına Ahmet Şimşirgil'e nasıl saldırıyor? Bakın diyor ki, Hasan Onat merhum hoca ve onun gibi düşünen gerçek alimler sayesinde tarikatların insanımızı nasıl yozlaştırdığını öğrendik ve öğreniyoruz. Ahmet Şimşirgil, senin içinde bulunduğun tarikat İhlas Finans adı altında binlerce vatandaşı nasıl dolandırdıklarını bilmeyen var mı? Önce siz bunun hesabını verin. Sana son sözüm. Sen bir profesörsün. Bir meşrebin, bir cemaatin, bir tarikatın emrinde ve tasallutunda nasıl olursun? Sen Allah'ın sana verdiği en büyük nimet olan aklını, Nasıl kiraya verirsin? Eğer din adına konuşacaksan vahiy merkezli mezhep, meşrep, tarikat üstü hareket ederek onlara da yol göstermen gerekmez mi? Hasan Onat ve onun gibi bid'atçı hadis sünnet düşmanlarını gerçek alim olarak görüyor. Bir cemaate mensup olmaya aklı kiraya vermek diye hakaret ediyor. Mezhep, meşrep, tarikat hepsini çöpe atıyor ve saldırıyor. Başka bir örnek, biliyorsunuz Cübbeli Hoca sürçülisan ile İmam Hatipler hakkında konuşurken meramını biraz farklı anlattı. Sonra ifadesini düzeltti. Ne demek istediğini izah etti. Bu müftü beye ne olduysa karşı atağa geçmiş saldırıyor. İfadelere bak. İslam bir tarikat dini değildir. Peygamber Efendimiz'de bir şey olmadığı gibi Kur'an'da kesinlikle bir tarikat kitabı değildir. Cübbeli'nin bağlı olduğu bir tarikatı vardır. Asıl Cübbeli'nin tarikatını konuşmak ve sorgulamak lazımdır. Tarikatlar kendi yollarının dinin aslı olduğunu iddia ederler. Fakat fikirlerini Kur'an doğrultusunda sorguladığımız zaman ne kadar büyük bir sapkınlık içerisinde olduklarının farkına varırız diyor. Diyanette görevli bir müftü, bir memur nasıl oluyor da isim vererek birisini ve koskoca cemaatini hedef gösterebiliyor? Açıkça sapkınsınız diyor. Şu ifadeyi bir Kemalist hakkında, bir Kemalist vakıf, yazar, çizer veya gazete hakkında kullansaydı vallahi bu adamın görevde durma imkanı yoktu. Hemen soruşturma başlatırlar, görevden alınırdı. Peki nasıl oluyor da Türkiye'de hatırı sayılır kitlesi bulunan bir cemaate bu ifadeyi kullanabiliyor? Diyanet buna sessiz mi kalacak? Dediğim gibi Kemalistler adamın dilinden, kaleminden emin zaten. Onlarla bir problemi yok. Derdi cemaatler, tarikatlar, şeyhler, mezhep, hadisler. Kaç kişiyi namaza başlattın diye sorsan cevap yok. Görevli bulunduğun ilçede namaz kılma oranı kaç desen sıfır. Camiler boş. Hiç genç yok camilerde. Bol bol esnaf geziyorlar, çay çorba muhabbetleri yapıyorlar. Şimdi bu kişi cemaatlere sapkın diyebiliyor açıkça. Demek ki sıkıntı olmuyor. Ben de kendisi için kullanacağım aynı ifadeyi. Bu kişinin sapkınlıkları bunlardan ibaret değil. Devamlı mezhepsizliği teşvik ediyor. Ehli sünnete geleneksel din anlayışımız diyor ve sözde yanlışları düzeltiyor. Kitaplar yanlış yazmışlar, müfessirler yanlış anlamışlar. Bu doğrusunu buluyor. Paylaşımlarına baktım, facia. Mesela Cebrail bir melek değilmiş. Hicrette peygamberimizin yanında bulunan kişi Hazreti Ebu Bekir değil Abdullah bin Uraykıt'mış. Süleyman Aleyhisselam'ın emrine verilen rüzgar denizde gemileri yürüten rüzgarmış. Yani bir mucize olarak onu ve ordusunu taşıyan bir güç değilmiş. Bir de mesela bakıyorsunuz tam açıkça sadece Kur'an yeter demiyor. İmalarda bulunuyor. İşte Kur'an apaçık indirilmiştir. Resulün beyanı yoktur. Litübe yine başka manalara gelirmiş. Yani söylemlere baktığımızda Ankara İlahiyat ve tayfasıyla aynı kafada olduğunu çok rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Diyanetin benimsediği ve insanlara aktardığı gerçeklere ters hareket ediyor. Yine mesela ölülere hiçbir şey okunmaz, fayda vermez diyor. Halbuki Diyanet'in bu konuda görüşü açıktır, okunabilir, sevabı gönderilebilir diye kurul fetvası sitesinde duruyor. Bu nasıl Diyaneti temsil ediyor? Bu zat yeri gelince de Erdoğan üzerinden prim yapıyor. Erdoğan'ın gençliğinde elinden tutanlardan biri de o sapkın dediği cemaatlerden birine mensup olan Kemal Efendi'dir ki Erdoğan'ın Kemal Efendi'ye, Mahmud Efendi'ye ve diğer cemaatlere olan hürmetini herkes bilir. Hasılı kelam, bu gibi müftüler insanların inanç ve amel dünyasını Diyanetin, devletin makamını da kullanarak resmi yoldan ifsad ediyor. Halkı cemaatlere, tarikatlara, yani halkın içinden olan, halkın kendisi olan topluluklara karşı kin ve nefrete teşvik ediyor. Açıkça bölücülük yapıyor. Gittiği her esnafa da aynı şeyi telkin ediyormuş. Esnaf da şikayetçi. Bu müftü Diyanete yakışmıyor ve Diyanetin de vizyonunu lekeliyor. Çünkü Diyanet bütünleyici, toplayıcı, toplumu bir arada tutan bir misyon üstlenmek zorunda. Dolayısıyla bu gibi müftülerin göreve devam etmesi ümmete zarar olduğu gibi Diyanet'in kendisine de zarardır. Arkadaşlar, CİMER'e de şikayet edebilenler mutlaka şikayet etsinler. CİMER linkini açıklama kısmına koydum. Oradan ulaşabilirsiniz.